Yunus F C YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Bugünün videosunda Rüya Takım serimizin ikinci bölümünü yapıyoruz. Dediğim gibi önceki bölümde bahsettiğim üzere paketleri biriktirdim. Paketleri ben e, canlı reaksiyon olmaksızın açtım ama bugün gerçekten efsanevi bir kar yaptık yani. Ondan bahsetmek lazım. dört tane walkout çıkardık. E, bu söylediğim projenin kapsamında bütün lig görevlerini tamamlıyoruz. Devamlı devamlı tamamlıyoruz ve o lig görevlerinden gelen oyuncuları biliyorsunuz aynı görevlere veya başka görevlere kullanarak, koyarak güzel oyuncular çıkarmaya çalışıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi hiç beklemediğim bir paketten altı oyunculu üst düzey küçük bilmem ne paketinden doksanlık Chiellini çıkardık. Ben bu Chiellini'yi daha önceden almıştım zaten. Ee, ikon görevinde kullanmak üzere ama buradan hiç olmazsa bir yetmiş beş K'lık bir karımız var ve ilk walkout'umuzu alıyoruz. Bu seriyi ben birazcık böyle interaktif bir şekilde yapacağım. Sizlerin önceki yoruma, önceki bölüme yazdıkları yorumu ben burada yani birkaç tanesini en azından bölümle de ilgili olanlarını e, okumaya çalışacağım. Hem sizin de katılımınız hem de birazcık da aslında madem Twitch üzerinden yayın yapmıyoruz, e, artık birazcık böyle yayınımsı bir seri olsun, interaktif olsun istedim. beş K'lık bir oyuncu daha geldi. Hemen ben e, birkaç tane yorumu getireyim önüme. Ne demişiz? Abi FIFA yirmide oyunun videosunu çekmeye başladığında bunu da çek. Aslında yapmak istediğim bir şeydi bu. Hemen şuranın gerçi önemli değil. Ee, Felipe Anderson çıktı. Yapmak istediğim bir şeydi ama hani ilk başta biraz böyle para harcayalım. Birazcık böyle hani e, sıfırdan değil de hani biraz kendimize avantaj verelim istemiştik. O yüzden öyle bir seriye başlayamadık. O yüzden de aslında yoksa çok yapmak istediğim bir şeydi. Ve FIFA yirmide belki de hiç para harcamadan başlayacağımız bir hakikaten orijinal bir Road to Glory serimiz, bir rüya takım serimiz olabilir. E, para harcamadan da ben bu oyuncuları elde edebileceğimi düşünüyorum bu arada. Hani sene başında yirmi dört bin FIFA point açtık. Ve yani gerçekten onların bize faydası çok fazla olmadı. Birkaç tane draft oynadık, birkaç tane bir şey yaptık falan filan ama çok fazla bir faydası olmadı. Eğer almamış olsaydık da belki bir tane ikonumuz eksik olurdu veya beş yüz K eksik olurdu. Çünkü oyunun başında belki yüz elli iki yüz K anca çıkarmışızdır veya belki üç yüz dört yüz, hadi beş yüz K olsun, şu anki takımımızın ve kulübümüzün geldiği kalibre belli. Oğlum adam her gün video atmaya başladı, kıyamet alameti demiş Erdem Akkülah. Bu arada önceki yorum Uğurcan Demir'indi. Belki söylemeyi unutmuşumdur. Erdem evet doğru abi, biraz bu aralar e, delirdik gerçekten. Siz de <laughs> kendinize dikkat edin yani, bir şeyler olabilir yani. E, bu paketleri göstermemin de sebebi böyle hani neler çıktığını görün, hangi görevlerde hangilerinin kullanıldığını görün ve bunların hepsi şu ana kadar gördüklerinizin hepsi lig görevlerinden ikinci walkout'umuzu alıyoruz burada.
Ee, hem de bu büyük bir troll yani, görüyorsunuz. Ben düşünmüştüm bir tane e, bu Şampiyonlar Ligi grup aşamasının yok, eleme aşamasının takım oyuncularından çıkaracağımızı. Ben Hollanda bayrağını görünce dedim herhalde Van Dijk'ı çıkardık abi. Van Dijk'tan yana şansımız çünkü iyi. Ama Blind kötü bir sürpriz yaptı. Zaten hani kendisinin hiçbir değeri yok neredeyse. seksen altılık bir e, oyuncu sadece yani. <laughs> O yüzden biraz sıkıntılı. E, başka? YouTuber kapışma gelecek mi? Gelebilir, evet. E, güzel bir yerde bitirirsek önümüzdeki hafta. E, fut Champions'ı böyle bir gol bir kapışmasını ve kapışmada kimi görmek istiyorsunuz? Şu ana kadar e, birkaç isimle yaptık. Twitch yayıncıları üzerinden özellikle bir gittik. Ahmet'le yaptık e, son bölümü. Ondan önce sanırım Fırat'la yaptık. Matt Türk T V ile yaptık. Barış'la yaptık. Başka kimi görmek istiyorsunuz o seride? O da aslında benim e, merak ettiğim sorulardan bir tanesi. İnşallah seri izlenir. Ben çok beğendim. Uğur Kuyucu demiş. Teşekkür ederim. Önceki e, yorum Selman'ın da. Selman Bora. Teşekkürler abi yorum için. Yabancı YouTuber'lardan izlediğimiz seri şimdi de senden izlemek güzel olacak. Evet, aslında yabancıların çok fazla yaptığı bir olay bu. Onlar sıfırdan başlıyorlar, devamlı yapıyorlar. Aslında bizim de yaptığımız ama e, nasıl söyleyeyim, hani bu şekilde pazarlamadığımız bir şey. Bizde herkes aslında para harcamayan herkes bir road to glory yapıyor. Sıfırdan en iyi şekilde takımlarını e, geliştirmeye çalışıyorlar. Bakalım. Biz de güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çok büyümesi gereken FIFA kanalı demiş. Can Sırrı, teşekkür ederim. Beyler bu kanalda neden gameplay yok bilen var mı? Duman demiş ki. Ya abi şimdi onu söyledim ben bu arada önceki videoda. Yani gameplay'in ne kadar istikrarsız olduğunu biliyorsunuz. Ve hani iyi takımınız olsa tabii ki buna etki ediyor ama yani ee, gerçi biraz ben bu sene biraz rekabetçi tarafına doğru kaydım. Twitch'e de kaymam ve Twitch'te bunların popüler olması sebebiyle. Aslında bunu yapmamız yanlış oldu. Ben eskiden çok tematik kadrolar da kuruyordum böyle, atıyorum ee, abi kardeş kadrosu, baba oğul kadrosu, ne bileyim. Ee, onun gibi o tarz şeyler de yapıyoruz. Mesela sürekli Süper Lig oyuncularıyla oynadığımız bir serimiz vardı. Süper Lig'de özel e, kartlar vesaire geldiği zaman bunları yapıyorduk. Bu arada güzel şeyler geldikçe de siz arka planda izliyorsunuz bunları. Ben Vieira'nın da görevlerine başladım. Vieira'nın seksen üç seksen dörtlük ve ikonik görevlerinin de paketlerini bu videoda göreceksiniz. <clears throat> Lorux demiş ki güzel mantıklı bir yol çizmişsin. Benim beş ay önce başladım. Hala devam ettiğim yol parlak gümüş oyuncuları beş yüz iki yüz arası alıp bir hafta sonra bin iki yüz bin beş yüz arası satmak. Ben beş ayda dokuz milyon yaptım. Harika abi. Yarından itibaren senin yolunda deneyeceğim Yunus demiş. Vallahi deneyin. Ben yapıyorum bu olayı. Bugün yani bu önceki bölümden bugüne açtığımız paketlerle yaptığımız kar gerçekten akıl almaz. dört tane walkout dedik ve hani tabii ki şansımızı deniyoruz bir yandan ama ya gerçekten inanılmaz şeyler aldık. Chiellini başta olmak üzere ve iki tane daha walkout'u izlemediniz siz sanırım. Ee, daha iki tane daha gelecek walkout'umuz var. Yeni seri hayırlı olsun Yunus abi demiş. Murat Gür, teşekkür ederim. Süper Lig kadrosuyla böyle bir Ultimate Team serisine başlasaydım keşke. Yiğit Enes Boyacı. Abi Şimdi mesela ben ikonları çok seviyorum. Eski futbolu çok seviyorum. O yüzden de e, ikonlar ve Süper Lig oyuncularının olduğu bir seri yapmayı da düşünüyorum. Sadece ikonlar ve Süper Lig oyuncuları olacak. O yüzden de Süper Lig kadro kurma görevini yakında tamamlayacağız. Ki yine burada e, teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Kendisini Patrick Vieira'nın ikonik görevine e, gönderiyoruz. Jumbo Nadir oyuncu paketi karşılığında alacağız kendisini. İlk defa bu arada böyle bir e, hani sonradan yorumladığım bir seri yaptım. Walkout'umuzu alıyoruz. O yüzden eğer böyle hata falan vesaire veya senkron kayması vesaire olduysa e, kusura bakmayın. Walkout bu son walkout mu? Üçüncü walkout mu? Sanırım son walkout çünkü videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha başka neler görmek istersiniz bu hafta sonunda. Umarım yetiştirebileceğim, bir kariyer modunda getirmek istiyorum. Son videolara olan desteğiniz harikaydı bu arada. Tekrardan çok teşekkürler. Gale ikinci kez çıkıyor bize. Bunlar ee, bize tabii ki faydalı olacak oyuncular. Gönderelim. Paketin geri kalanı gerçekten çöp ama önemli değil. Sonuçta biz bu e, metodu ve bu seriyi paket şansı için yapmıyoruz. Zaten devamlı bunu yaptığımız zaman para kazanacağımızı ve takımımızı geliştireceğimizi biliyoruz. Sizden de eğer varsa yorumunuz alırım sonraki bölümde okumak adına. Evet, üçüncü bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.